Yetti artık her sözde beni senden edişin. Kırarım zincirleri bir gün çeker giderim. Ne gözyaşın durdurur ne de o iç çekişin. İçin için ağlayıp gözden taşar giderim. dön değişin döndürmez ayırdığın yolumdan fayda etmez dur demen tutamazsın kolumdan aşkın kemendini kopararak boynundan yakıp gönül evimi senden çayar giderim Ardıma bile bakmam. Bulmazsın izimi. Öyle bir giderim ki unutarak mazimi. Tek kelime etmeden, duyurmadan sesimi. Dünlerime, yarına, sana küser giderim. Ayrılığın zehrini içerek yudum yudum. Kaybettiğim kendimi arayıp sende buldum. Kula minnet eylemem. Yoluna çıkmaz yolu. Yıldız olsam göğünde Durmam Durmam kayar giderim Hayatımda yaşamırsan Yüreğimde yaşa Özerem ben Savaşa savaşa Sene son defa eşki Çıkaram kederim, seni aklımda ram ya nağına, nağıram kederim. Ve görüştüğümüz bu şehirden çıkaram kederim. Ben özüm kederim, Sana son defa işki mah.